Ya, al kayda.
Tamam çek. Kayıtta.
Tamam. İnternetten aldığımız yeni motor sepeti demiri. Bunun montajını yapacağız şimdi. Burayı sökmemiz gerekiyor. Biz şimdiden vidalarını söktük. Şöyle çıkartıyoruz bu kapağı. Bunları söküyoruz.
Alayım usta.
Bununla birlikte gelen dört tane daha böyle yükseltmeleri var. Biri uzun, biri kısa. Şimdi onları koyuyoruz ilk başta. Şöyle. Şöyle. Tutar mısın?
Tutayım usta. Alyan sepette usta.
Evet. Bunu böyle takınca burayı kapatan bu plastiğimiz böyle tırnakları var burada. Buraya oturunca böyle burası böyle kasıyor. Yandan gösterebilirsin. Şu vidalar yaklaştır. Şu sıktığımız vidalar buraya denk geldiği için kasıyor. Oturmuyor kapak. Şu kapağını bakın. Böyle oluyor. Bu kapağımız oturmuyor. Bu kapağı takmaz.